Merhaba arkadaşlar, bu şey göstereceğim. Cheat Engine kullanımını göstereceğim. Şöyle Cheat Engine'imizi verdiğim linkten indiriyoruz. Şöyle. Şimdi bu Cheat Engine tabii sonucuydu. Neyse. Şuna bir saniye arkadaşlar, özür dilerim. Şunu kapatalım. Şimdi buraya istediğiniz bir oyunu açalım. Yok, bunu açmayayım. Ben neyi açayım? Şöyle bir oyun açayım. Fiyat oyunu diye bir oyun açayım. Piyata 2. Şimdi girelim oyuna. Başlayalım. Arkadaşlar yüklemesi uzun sürüyor video yani. Çok uzun sürüyor. Şimdi arkadaşlar ben şimdi gireceğim. Bizim sıfır paramız var. Şimdi birden birazdan trilyonlarca paramız olacak. Şu şekilde. Verdiğim linkten indiriyoruz tabii ki de. Ha, şimdi 6 oldu arkadaşlar. Cheat Engine'imizi açıyoruz. Buraya 6 yazıyoruz. Fill scan diyoruz. Şimdi buraya tekrar bir şekilde atıyoruz. Ne oldu? 7. Böyle 7 yazıyoruz. Next scan diyoruz. İki tane sonuç çıktı. Şimdi birinci sonucu deneyelim. İstediğiniz bir rakamı girin. Gördüğünüz gibi paramız. Hatta ne alayım? Şunu alayım. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, hilemiz böyle. Şöyle hatta Hulk'ı alalım. Şöyle bir tane daha alalım. Fulle. Tamam. Şimdi doldu ya arkadaşlar. Burayı düzeltmek için buraya geliyoruz. Burayı tabii siz istediğiniz yapın. Eksi böyle bir para yapalım. Ya da buradan burası dolacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hilemiz böyle. Görüşürüz. Hoşça kalın. Dostça kalın.